Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tofaş Şahin park etme oyunu oynayacağız arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ben bunu internet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. 5 like daha gelince yeni video gelecek. Başlayalım. Arkadaşlar şimdi ben park etmeyi daha çok seviyorum. Park etmeyi daha çok seviyorum. Neden derseniz ben diğer türlü diğerlerini geçemiyorum arkadaşlar. Dur. Hı. Arkadaşlar ben buraya bir dur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içi böyle gözüküyor. Ya gıcık oluyor. Ya bir kere çarpmaktan ne olacak? Çarptım, niye yazmadı? Becerdim. Lan yuh ya. Arkadaşlar bir şey öğrendim. Bir videoda görmüştüm. Tofaşlar dünyanın en tehlikeli arabalarından biriymiş. Mesela bir kaza mı yaptınız? 178 oranıyla ölürsünüz. Nasıl dendiğinizde gördünüz yani. Hop. Reis.
Evet arkadaşlar, daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma like atın, abone olun. Yürü git ya. Ben şuralara geçip. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Devam et diyor. Lan yürü git. Yani ben nereden gireceğim hacı? Vram da var da. Gıcık oyun ya. Allah. Ta köyden getiriyorlar beni. Ne köyü lan? Diyenleri duyar gibiyim. Oğlum sinirlendim. Dur şu interneti de bir kapatayım ya. Oğlum buraya kim park etmek ister ki? Bazı manyaklar ister. Mesela ben. Hadi ya. Oğlum ya. Dünyanın en sinir oyunu ya. Gidip Doktor Driving Tofaş modu çeksek daha sarar ya. Evet arkadaşlar. 7000 lira kazanmışız. Ondan ne kadar alabiliriz? Bakalım. Vadat be. Buna çok pahalı. Arkadaşlar o zaman başka bir oyunun başka bir tanesini yapalım. Akrobasi ne ya? Wow. Evet, abartıydı. Buraların en önemli şeyi abartı egzoz. Ana, ana, tabii. Evet, çok hızlı gitmem lazım. Evet, 1200 lira aldım. Şurayı bir düzelt. Lan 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 lan. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma like atın. Abone olun. Beni mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, burada kanalıma like atın, abone olun. Buraya 2700 geldi. Jant alacağım, jant. Kendi arkadaşlar, burada spoilerleri ben taktım. Hayır. Gerçekten böyle bir yerin olduğunu ve düştüğünüzü düşünsenize. Bu kamera, iç kamera. İç kamerası da güzel de o kadar güzel değil. Takıldık lan. Evet arkadaşlar, takılmış bulunuyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz kadar. Aslında ben sesini kısayım. Tekrar. Hadi bunu 2 dakikada geçmem lazım. 9 dakika olacak. 10 dakika yapamam, yoksa 2 GB yapacağım. Hayır. Evet arkadaşlar, şimdi jant. Hayır. Süspansiyon gerek yok. Kamber inelim. Bak kamber. Bu da lazım ya. Detay koyalım. Sesini kısıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bunu almayacağım. Bence bu en güzeli. Evet arkadaşlar, daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.